Şimdi gidiyorsun ya, git. Ama sevgimin hiç bitmeyeceğini anla da öyle git ne olur. Giderken beni almasan da yanına, hüzün dolu şiirlerimi al, öyle git. Çünkü hepsinde sen varsın. Gözyaşlarımı bırak bana. Onlar seni hatırlatıyor her ağladığımda. Seni kaybetmenin korkularını yaşıyordum varlığında. Şimdi gözlerim kapıda, kulağım seste. Bir gelebilsen, bir görebilsen sensiz ne hale geldiğimi. Bir bilebilsen ömrümü yoluna nasıl serdiğimi. Şimdi özlem dolu kadehler kırılıyor ellerimde. Her yudumda ayrı bir acı, her içişte koca bir sensizlik.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizinde, bir mektup elinde.
Kaç Temmuz geçti yokluğunda, kaç takvim yaprağı yırttım attım, kaç gece gizlice ağladım.
Korku yok yine bu sevgi selinde. İzmarit ve kül parşömende umut. Ama vuslat evinde geçmişi özlüyor her giden.
Ama ne yaptıysam seni unutamadım.
Bir ilişki ancak huzurla bilenir.
Şimdi gidiyorsun ya, ben yaşıyor muyum, ölü mü?
Severken ölmeyi düşünmedim. Bunu baştan kim bilebilir? Gözlerim artık sapsarı.
Ve biliyor musun, artık hiçbir Temmuz avutmuyor sarhoş gönlümü.
Buram buram sen tutuyor geceler. Aklına gelince deliriyor gibiyim. Huzur arayıp da yok peçetem. İlacın benim, ilacım Leyla.